Kanka bu traktör aldığımız da güzel oldu ya.
Ne oğlum? Aynen ya.
Kanka benim dedemden yadigar bir tane tarla var.
Baksana.
O tarlayı ekeriz falan. Sonra onlarla taşıma şey şirketlere falan mal taşırız kendi tırlarımızla.
Ekeriz de.
Nasıl fikir?
Bu zaten hafriyat kullanıyoruz bak.
Tabii oğlum işte mis gibi değil mi?
Yani.
Yani gider olmaz bence değil mi? Çok fazla.
Yani çok gider olacağını sanmıyorum.
Dur bakayım, ben buna hiç binmediğim.
Bir şeyden.
Sen getirdin buraya kadar. Bir bakayım şöyle şöyle. O içi de bayağı güzelmiş ya.
Ha,
Güzel güzel. Kanka şu şirkete yani hazır buraya taşınmışken şu şirket var ya.
güzel de.
İleride bir tane şirket varmış.
Ha, toprak yol.
Ha, toprak yolla gidiliyormuş galiba. Ormanlığın içinde. O şirkete bir gidelim bakalım, işe alıyorlar mı bizi? Gidek mi?
Şöyle koşa koşa bineyim, sorun yok benim için.
Ha, tamam ben şöyle bineyim. Ah, tamam. Şöyle el frenini çekeyim.
Ya kardeşim.
İmdatı.
Şöyle binelim. Ya Allah.
Şöyle yola çıkalım abi. Arkandayım.
Dur ya. Araba geliyor, bekle.
Ha.
Geçiversin o.
Allah, buraya taşındığımız çok iyi oldu be.
Ha, iyi ya burası.
Çok böyle ses falan yok.
Ha, çok da araba geçmiyor yani.
Rahat rahat. Şu karşıdaki komşunun bisiklet de güzelmiş lan. Bizden bisiklet alsak.
Bir gün onu çal.
Mazot çok pahalı ama bu şey zaten bura her yer birbirine yakın.
Ha, ben onu bir gün çalacağım biliyor musun?
Çalma lan. Komşumuza kadar yüz yüze bakacağız.
Sen de haklısın.
Bu şirket neredeydi?
Şirket burada herhalde ya.
Yakın galiba bize öyle diyorlar. Ha şurada lan. Tamam. Şöyle gidelim.
Ama dur ya, ben bir durayım da şöyle süspansiyon.
Alırlar mı ki lan bizi?
Süspansiyonla şöyle kaldıran da arabanın altı sürtmeye.
Ha. Alırlar mı ki lan ki bizi?
Bilmiyorum ki. Yani taş gibi arabalarımız var. Ben olsam alırdım.
Gerçi bura kereste fabrikası ama herhalde dorseyi onlar verir.
Ya
Perdeli dorse falan. Ama ben burayı çok gezmedim ya. Gezelim biraz.
ha, gezeriz. Böyle Alp Dağları, Alp Dağları diyorlardı da.
Gezelim gezelim. Ha. Ha güzel ya buralar.
Ya şimdi Kalais'ten buraya taşındık ya.
Ha.
Ya bir değişik yani. Hani baksana burada hep böyle virajlı yollar var. Bizim orada hiç öyle değil.
Ha ya. Kalay Duisburg'da kaza falan çok oluyor be.
Ama taşındık ya artık.
Ha, güzel güzel buralar güzel baksana. Yeşillik güzel mis gibi.
Ha, hiç ses yok.
Aha, aa, damperli dorseler de var. Ha, herhalde talaşları ezip şey yapıyorlar.
Allah onlar da olabilir ya.
Koyuyor.
Bize hangi iş verirlerse artık.
Oo, burada Audi varmış ya.
Audi mi o?
Audi var burada.
Bakayım.
Ya kardeşim buraya dorse mi konulur ya?
Nereye koymuş lan o?
Ya bak bak.
Ha.
Nereye koymuş?
Tamam lan biz hafriyatla gideriz buraya.
Ha. Dur bekle, ben şöyle kenarda durayım da şurada iki tane adam var, onlara bir soralım.
Dur bekle.
Ya Allah ya bismillah. Şöyle imdatımızı da indirelim.
Bekle ben sorayım. Şöyle boşalalım.
Kanka istersen.
Dur bekle. Nerede lan o adamlar?
Ya bak şurada oturuyorlar ya.
Hani oğlum?
<laughs> Bak bir tanesi oturuyor, bir tanesi ayakta.
Koşayım şöyle. He. Şunlar değil mi lan?
He, gel bir soralım.
Keresteyle uğraşıyor. Abi selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam kardeşim benim.
Abi biz burada işe gideceğiz de. Kime danışmamız gerekiyor?
Tamam kardeşim, bana danışabilirsiniz.
Tamam biz böyle hafriyat dorsesi falan geldik. Scania benim beyaz melek. Aa, girmek istiyoruz işe.
Tamamdır.
Yeni taşındık buralara.
Tamamdır kardeşim, biz şimdi isterseniz talaşları ezelim koyalım sizin hafriyat dorselerine.
Tamam abi olur, biz o zaman arabada bekleyelim. Olur mu?
Tamam kardeşim, siz bekleyin, biz ezeriz koyarız zaten kardeşim benim.
Aa, tamam tamam. Ben hemen arkadaşa bir haber edeyim. Kanka aldılar lan bizi işe.
Yemin et.
Ha valla.
E tamam o zaman. Ne yapacaklar?
Talaşlar edeceklermiş, dorseye koyacaklarmış. Biz arabada bekleyelim madem.
E tamam bekleyelim ya. Gel gel benim arabaya gel, oturalım beraber.
Geleyim mi? Dur la.
Sen ben senin arabaya da gelebilirim.
Yok yok ben geldim artık. La kapıyı aç kapıyı.
Yapacak bir şey yok. Dur bekle aç. Aha, açtım.
Şöyle. Oo senin araba da güzelmiş la.
Güzel ya.
Aa bak buna su falan yok. Su falan koy bunlara.
Yo yo bak buzdolabında var, şuradaki buzdolabı.
Ha. Güzel güzel.
Buzdolabım dolu ya. Daha yeni temizlettirdim. Ortalığa da çok bir şey koymak istemiyorum biliyor musun?
Ha güzel ya.
Şöyle biraz canım sıkıldı. Çok yaşa kardeşim.
Ha, hep beraber hep beraber. Heh, camı da şöyle servis.
Ah.
Koymuşlar mı sor bakayım ya. Dur ben sorayım hatta. Abi koydunuz mu?
Hazır kardeşim hazır.
Ha tamam çıkalım mı yola?
Çıkalım kanka, geç istersen.
Nereye gidecekmişiz? Nereye gideceğiz abi?
Alp Dağlar yollarına gireceksiniz biz. Biz navigasyonlara işaretledik onları.
Ha. Kanka benim navigasyon işaretli değil, sen götürsün artık bizi.
Tamam ya, ben götürürüm.
Ben senin peşine takılıyorum. Hadi.
Ama dur ya, şey yapmak lazım. Ya Allah ya bismillah, şöyle bir imdat indireyim, bu ağır biliyor musun?
Hadi şöyle kaldıralım araçları.
Oh.
İyi lan, işi de bulduk vallahi, ekmek parasını.
He ya. Dur telsizden, multimedyadan bağlan, multimedyadan.
Multimet dur bağlan. Heh, bağlan.
Alo.
Alo, geliyor mu ses?
Geliyor geliyor.
Ha iyi. Dur bakayım valla ben o yola hiç gitmedim ya.
Ya buralar
Görülmüşüm ha.
valla ben de gitmedim de işareti duruyor.
Resimlerle falan gördüm. Güzel yol diyorlar.
Aynen ya, duyuyoruz işte.
Allah meşhur oldu ya o yol.
Ya bizim Calais full doluydu. Zamanında böyle Scania'lar yoktu.
Ha, sene 92 Scania'ya 2009 kullanıyorduk.
Tabii tabii tabii.
2009 ama. Detay önemli.
Aynen 2009.
Sene 92'de.
Ben 2008 kullanıyordum. Ben 2008 kullanıyordum.
Valla zamanında kardeşim şey yoktu. Tır yoktu, biz at arabalarıyla taşıyorduk.
Tabii tabii. Ben zamanında belime atıyordum.
Biz o kadar eskiydik.
Tabii, tabii.
Tabi. Ama Duisburg Calais falan yapıyorduk. Aa, Duisburg Calais'ten atla gidiyorduk, atla.
Ha,
Kalkmıyor. Heh, kalktı.
bak
Şöyle. Ya geçen bizim ekiple hafriyat taşıyoruz.
aramıza kara girme.
Adam küçücük hafriyat dosyasıyla beni sıkıştırmayı becerdi.
He. Allah'ım yarabbim ya.
Ya bizim ekip biliyorsun işte o. Her şeyi yapıyorlar.
Kesin Ali yapmıştır. Ali yapmıştır onu.
Yok la, bulut bulut.
He, Bulut mu?
He, küçücük hafriyatla sıkıştırdı beni. La oğlum şu bak şey de iyiymiş. Ne lan bunun markası sağdaki?
Fiat Ducato'ydu la herhalde.
Ha, Ducato Ducato. Güzel la o.
Alalım. Alalım he bir gün. Valla bak lazım olur ya.
Tamam. Lazım olur, lazım olur. Aha! Uçtum ben.
Uçtun mu?
He? Ya oğlum bir şey yok, bir şey yok. Halüsinasyon gördüm, halüsinasyon.
E ben de yanlışlıkla köşede durmuşum hep halüsinasyon. Geç kardeşim benim geç. Ya dur ben geçeyim zaten yolu ben biliyorum.
Ben yolu bilmiyorum, sen yürü. Oo bak evler falan güzelmiş la.
Mazotlarımız var mı o mazotlardan?
Keşke biz de buradan alaydık evi.
Ne bak buralarda iyiymiş ha.
Ama burada traktörü koyacak yer yok galiba.
E ya, burada traktör koyacak yeri yok.
Oğlum sıkıştırırız da bir yere.
Koyarız ya. Aa bak şurada da talaşçı yeri var.
Alırız alırız, buradan bir tane ev alırız.
Şöyle şu otobüsü bir sollayalım da.
Ani plan yapıyor bu otobüs ya.
Sen de sol, sen de solla ya.
Sola sola. Aa sinyal vermem inşallah buraya bakmıyorlardır la.
Oo çok sert virajlar var la burada.
He vallahi sert sert.
Aa köşede Tesla vardı la.
Aa Tesla lan harbi. Burada Tesla aa.
<laughs> Burada Tesla ne arıyor ya?
Allah'ın işi ya. Burada çok zenginler var.
Vallahi bir fakir biz varız galiba.
Oo, Ford Transit dayı.
Olsun oğlum, daha karşı komşumuzun arabası bile yok. Bisikletle gidip geliyor adam Alp Dağları'na.
Sen de haklısın ya. Ya kardeşim buradan böyle geçmeyeceksin. Buradan böyle geçeceksin ya. Kardeşim bak sene 92 tamam mı?
Gişe yoktu.
O zamanlar sene 3000'di.
Gişe diye bir şey yok.
Aa köşede lastik var. Traktör lastiği.
Ya kardeşim az yavaşla bak, ben yetişemedim. Aa. Oğlum küçücük hafriyatı şeye sürttüm lan.
Ula modifiyeli araba vardır da.
Modifiye. Oğlum sen de bak rakım yükseldikçe Trabzonlu oluyorsun.
He la usam öyle oluyor biraz.
Aa, o karavan falan var. Bizde ağlak mı lan karavan?
Bir gün tatile falan gidebiliriz ha böyle Mercedeslerle falan.
Gerçi karavana ne gerek var lan? Bizim tırlarda yatak var.
Ya kardeşim bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Şöyle bir gün ikimiz araba kiralayacağız.
Doblo doblo.
Arkasına karavan takacağız.
Hayır oğlum, Doblo ile geliriz buraya, piknik yaparız, piknik.
He he mangal takımıyla.
Ananı. Oy oy oy. Ha.
Böyle atletlerimizi giyeriz.
Tabii oğlum, pijama pijama.
<laughs>
Mangal takımları senden ama.
Al ta mangal takımı benden can.
Oğlum beni bekle la, ben öne geçeyim bir ya.
Kardeşim yolu bilmiyorsun ya.
Ya sıkıntı yok, bize her yer Ankara ya.
Bize her yer Ankara.
No.
Usam bak. Zamanında buralarda böyle kişiler yoktu. Zamanında burası yoktu çünkü.
Sene 92 burada yol yoktu.
Ya kardeşim sene 92 idi tamam mı?
Evet. Ama sene 3000.
Biz sene 92'de Kirkenes'e gidiyorduk.
Hala toprak toprak yol valla. Basık arabalarla gidiyorduk biz oraya ya.
Tabii tabii ben oraya Audi çıkardım biliyor musun?
Oo. Oğlum ben orada helikopter taşıdım, helikopter.
Tabii tabii. Oo, ben tren taşıdım orada tren tren.
Ben o tren taşıyanlara çok sövdüm biliyor musun?
İnşallah bana sövmemişsindir.
Aa, neyle taşıyordun? At arabasıyla mı?
He.
Oo.
Tabii kardeşim zamanında.
İyiymiş ya.
Sollayacaksan solla.
Sollayayım dur.
Ama bak burası viraj.
<laughs> Aa.
Aa! Aa!
Solladım.
Son, <laughs> son anda kurtuldum.
Vallahi kazanmıyorum. Aman diyelim, bak tırlar değerlendi. Altımızdaki Scania S.
Ya kardeşim ben 730 beygirlik kullanıyorum. 3 milyona aldım ben bunu.
Oğlum seninki yine iyi la, benimkinin beygiri yok.
730 beygirdir. Lan şurada yemekçi var la, köşede durak da şöyle köfte mefte bir şeyler yiyek de.
Aa güzelmiş la orada.
Acıktım ben. Acıktım ben lan, acıktım ben.
Dur la şuraya şöyle. Nereye park edeceğim?
Ya şöyle koysam da.
Ya şöyle koyalım, şöyle şöyle. Heh.
Ya kardeşim hafriyatçı adamız biz. Ellemesinler.
İğne deliğine, iğne deliğine bile sığar.
Tırcıyız biz.
Ha?
Ben de şöyle koyayım da. Nasıl ineceğim diyorum böyle. Ya şöyle inelim ya.
İnersin inersin.
Kontağını kapat da.
La şurada yazılar falan. Kardeş teknolojiyle uzaktan kapattım kontağı.
Yok. Tabii tabii. Gel lan şuraya dışarıya oturak.
Kardeş burada ego falan yazıyor. Böyle benzinlik galiba burada. Ufak benzinlik koymuşlar.
He la elektriklidir la.
Ha Tesla, ha Tesla, hele o Tesla vardı ya, ona özel yaptırmışlar. Ne yazıyor burada?
Ne ya? La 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 karavana bak la. Bize mi alak?
La burada İngilizce bir şeyler yazıyor tabelada.
Ya kardeşim. Ot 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 kırıl yazıyor.
Let me ayner falan ya. O şelale varmış la burada.
Ay, ay, gel kardeşim biz yemeğimizi yiyelim ya. Hani la?
Şelale varmış.
Hani la?
Tabelada gösteriyor.
Tabela nerede?
Şurada şeyde. Karavan solunda.
He.
O manzara da güzel ha. Neyse kardeşim yemek yiyelim sonra çıkalım yola hadi.
Ya, ya çıkalım.
Şöyle tırmanalım rampadan. Şöyle gidelim şimdi.
Oo kardeş.
Kardeş bana bir İskender İskender. Sağ sağ baş işte, üstü kalsın üstü kalsın ha. Ya sen bir benim navigasyonu işaretlesene ya.
İşaretleyeyim kardeşim. 2 dakika bir biniyorum sıra ama.
İşaret. Win win. Anahtar üstünde.
Aa, dur işaretleyeyim.
Ya buralar vallahi güzelmiş ha. Rakımı kaç ki buranın?
İşaretledim.
İşaretli mi? He, dur. Bekle bineyim şöyle.
Ya kardeşim benim tır çok yüksektedir. Hiç binilmiyor. Ya Allah ya Bismillah.
Şöyle. Hadi ben çıkıyorum.
Çekilmiş. Ben de diyorum ki neden
Soldan araba gelmiyor değil mi lan?
hiç bakmıyorum sonra.
Heh. Doyulur mu? Doyulur mu? Aşkına bakan gör. La şarkıyı unuttum ya.
No, no, no. Neyse şimdi kaza yapacağız. Kaç paraydı la bu tırlar?
Vallahi kardeşim benimki 3 milyondur.
Benimki de aynı model değil mi? Scania V8.
He benimki de.
He tamam o zaman. Vallahi 3 milyon götümüze gidecek, doğru düzgün sürelim şunları. No.
Kardeşim ne kadar verecekler ki ya?
Vallahi bilmiyorum. Alırız ya şeyler. Belki yeni başladık ya bonus falan verirler.
Yani olabilir ya.
Vallahi İskender'le çok yedim ya. La oğlum sen 4 porsiyon nasıl yedin ya?
Ne ya? Ya kardeşim ben 4 porsiyon yerim. Benim için 4 porsiyon bir porsiyona eşittir. Normalde ben orada 10-15 porsiyon yiyecektim. Sen beni bıraktın. Dedin ki yeme.
Ya mide fesadı geçireceksin ya.
Ben de yemedim bu ne yapayım? Ya yok uşağım ben de yok öyle şeyler. Ya kardeşim ben kendime bir tane Doblo alacağım da. Onun için göbek biriktiriyorum.
Ya sana şey mi yaptılar yoksa hani bademcikleri alınca boğazından hasta olamıyorsun ya.
He.
Senin de mideni almışlar galiba. Mide fesadı falan geçirmiyorsun hiç.
He he ben de yok kardeşim öyle şeyler. Sen koy benim önüme. Ben yerim yani.
Vay otobüs varmış. La şu motor ne güzelmiş hele.
Bu otobüse de. Aa tiplere bak. Bir gün biz de alalım.
Motor çok güzelmiş.
Bir gün biz de alalım.
Alama.
Köşede duralım mı Hüsam?
Yok yok. Bize gördüğümüz her şeyi alıyoruz ya.
Ama çok güzeller ya. Teknoloji çok gelişmiş Hüsam'da.
Ya buralarda Karambar Kamyoncular Derneği falan var mı ki? Üye olalım.
Ne ya böyle kuru fasulye falan.
He. Neydi la Hüseyin Bolt'un mu? Ha yok. Süper Mario'nun tarifi. Var mı ki onlar?
Vardır Hüsam.
Nasıl şey yani? O koskoca Karambar Kamyoncular Derneği.
Belki vardı da olmayabilir Hüsam.
Ya Süper Mario'nun tarifi olmaz sonra dernek değildi zaten.
Çok bilmiyorum. Yani kardeşim. Belki diyeceksin ki Süper Mario adam böyle önüne ışınlanacak.
Yani. Dur bakalım yolun kenarında görürsek üye alalım hemen. La
Ya kardeşim Türkiye'de hiç böyle değil.
şu yarışlar falan oluyor ya. Osuruk yarışı falan.
Ne? <laughs>
Oğlum sen bilmiyor musun osuruklu şişe vurma yarışı?
Tamam. Biliyorum.
Ay onlara falan sokacaklar mı ki bizi?
Evet. Bilmem Hüsam'da.
Gerçi
Gördün mü lan Lamborghini'ydi la Lamborghini'ydi Lamborghini.
Türkiye'deki giriş kartları acaba burada da geçerli oluyor mu?
<laughs> Valla Hüsam hiç bilmiyorum.
Vallahi ben de bilmiyorum ya.
Baksana böyle bize bir gülme geldi herhalde parayı duyduk ya Hüsam hep ondan oldu ya.
Daha psikolojimizi bozmuştur la. Şş, bak bak. Şu imdatı indirip kaldıracağım böyle. Bak. Ele hol.
Aa, oy.
Ele hol.
Hadi Hüsam basa bas da.
La, basıyoruz ya.
Hüsam sen bir yandan bir şey açıyorsun.
Yok yok açmıyorum.
Bu arada seyirciler size de söyleyelim, kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bir de bildirimleri açarsanız çok seviniriz yani.
<laughs> Bildirim değil la o. Zildirim zildirim.
Zildirimleri açarsanız çok seviniriz.
Ha, aynen aynen.
Kardeşim hadi videodakilere söyle küçük bir şeker ikramiye et.
Şeker mi?
Onlar bizim canlarımız.
E böyle şeker şey. Şeker nerede? Çay verek çay çay.
Çay ver çay. Evet.
Aa karambar bura mı lan? Ha değilmiş.
Ya kardeşim karambar olsa böyle Recep İvedik osuruyor alırdı.
Ha. Oğlum Recep İvedik.
Sen bilmezsin.
Recep İvedik. Klagen. Neydi la? Klagen mu neydi?
Evet. Klagenfurt'tadır o.
<laughs> Kardeş yükseklik bizim psikolojimi bozdu ya.
Osuruyordur osuruyordur.
Bizim psikolojimizi bozdu.
Hep öyle oldu. Az önce yukarıya çıkıyorduk. Şimdi aşağıya iniyoruz.
İklim değişikliğidir ya.
Bura mı acaba karambar kamyoncular?
Yok yok.
Ya kardeşim.
Aa!
Aa!
<laughs> Ben yine halüsinasyon gördüm ya galiba.
Ben de herhalde. Böyle arada sırada benim kafam gidiyor Hüsam, biliyor musun?
Ya yeni alış yerimizi yadırgıyoruz ya. Yerimizi yadırgıyoruz.
Çok tepelerde dolunca böyle benim beynim ölüyor, bitiyor, gidiyor. Hüsam o nedir?
İn çık in çık. Ele hoş oluyor ama bak. Ele hoş.
Allah.
Aa karambar şula mı lan yoksa?
Olabilir, hadi gidelim.
Dur bakayım. Ha yok la burada inek falan var. İnek olsa olabilirdi ama. La buradan geçiş yok.
Sen nereden geçeceğiz? Burada tabela da yoktur da.
Ha şuradan geçiyoruz galiba.
Neyse Hüsam biz dar seviyoruz bas.
Ha dar dar güzeldir. Yok karambarı geçtik galiba biz ya.
Herhalde geçtik Hüsam. Neyse ya. İlla ki buluruz.
Neyse dönüşte bir daha buluruz biz orayı. Dönüşte.
Hüsam nasıl dönüyorsun da?
Ya kardeşim virajı dardan seni candan. Öyle miydi? Neydi la o?
Ha, yok. Virajı geniş yok. Virajı yok. Viraj yok. Tamam.
Tamam.
Benim kafada şöyle error olmuş.
Erol nedir la?
Error böyle kafam bozuluyor kardeşim benim.
Ha.
Benim de kafam bozuldu herhalde.
Ya benim bak navigasyon, telefondaki navigasyonu da açtım ben. O şeyde Erol falan yazdıydı ilk açtığımda. O mu oluyor?
Bilmiyorum valla ben de Hüsam.
Ha, telefonun kafası bozulmuş galiba.
He he he.
Kardeş biz bu tırda yatmaktan çok kilo aldık ya.
Ey ya valla.
Biz şu teknolojiyi öğrenmemiz lazımdır ya.
Öyledir valla Hüsam.
Ne o? Geldik herhalde ya. Az kaldı navigasyonda.
Geldik herhalde. He yandan gireceğiz. Yandan gireceğiz.
Yan değildir lo. İleriden ileriden.
Değil midir?
Yok yok ora. Tre et mi ne öyle bir firma. Tre et.
Ne yo yo biz keresteci fibrası arıyoruz.
Tamam keresteci firması ora işte Tre et.
Tamam gireydik Hüsam.
Ha, tamam ileride. Kardeş biz Türkiye'de şöyle dönüyorduk. Bunlar yanlış dönüyor ya.
He, bunlar hep yanlış gidiyor biliyor musun?
Valla bunlar gavurlar, geri zekalılar.
Kardeş ben Türkiye'de böyle gidiyordum ya. Ben Türkiye'de hep böyle gidiyordum biliyor musun?
Ha.
Ha ileride ya geri zekalı ne bakıyorsun ya?
Kardeş la bu bizim traktör değil mi?
Sana bak.
Adam bizim traktörü kaçırıyor. Ha traktör değilmiş bu.
Oo oğlum yandaki nasıl bir tır lan?
Aa güzelmiş. Aa!
Hayır kanka o değil. Bak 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 şurada beyazlı beyazlı bir şey var.
O tır değil ki.
Ne o?
Ne bileyim.
Geldik Hüsam geldik geldik.
Senin psikolojin bozuldu oğlum. Sen Malatyalı değil misin ya?
Ben Malatyalıyım da Trabzonlu'ya döndük ya.
Herhalde yeşillikten yeşillikten.
Hep yeşilliklendir bizi.
Ben de şurası.
İmdatımızı da salalım.
Bak bak. Ele
Oo ne güzel durdunuz sen.
Şöyle şey gideyim firma. Abi biz getirdik bunu siz boşaltırsınız değil mi?
Tamamdır kardeşim benim. Siz yanaştırın şöyle. Heh, zaten yanaştınız.
Gel şöyle bir selfie ile bitirelim ya.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar gayet güzel bir roleplay oldu bence. Eğer roleplay serisinin devamının gelmesini istiyorsanız
Like'ları unutmayalım ha.
Like atsınlar. Yorumlara yazsınlar da like'la şimdi anlaşılmaz çok. Kanalı yeni açtık ama. Hay ondan.
Ha, tabii. Tabii.
Dur bakayım. Ha.
Arkadaşlar bu arada bu kanal sadece ETS2 için değil, işte Minecraft olsun, Craft Rise olsun, yani silah oyunları olsun, CSGO olsun, yani her şey için gelişmiş.
Assetto'dur. Valorant'tır. Aynen. O adından belli kanal. BayYönsüz ya. Her oyun var.
Aynen arkadaşlar yani.
Senin tırdayım bu arada, ben bindim. Rahat gel ya.
Kardeşim ben de...
Değişelim mi tırları?
Hadi değişelim ya hadi.
Neyse hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.